Bu ne?
Bu annemindi.
Çok güzelmiş. Çok güzel.
Artık senin.
Kürşat, bu annenin. Çok değerli. Ben bunu alamam.
Yaşasaydı o da bunu sana verirdi. Eminim. Bunun kıymetini bilecek birinin olması lazım. O da sensin.
Gel.
Komutanım, izin verirseniz size eşlik ederim.
Hayır. O beni hiç böyle görmedi. Görmek de istemezdi. Eminim.
Komutanım buyurun.
Teğmenim, başlıyoruz.
Kürşat Kınık henüz küçük bir çocukken akıl almaz zorluklarla dolu bir yolculuk yaptı. Doğu Türkistan'dan Türkiye'ye gelene kadar geçen zaman içinde tüm ailesini karlı dağlara, hastalıklara, aman vermez geçitlere, teröre, zulme ve türlü felaketlere kurban verdi. Türkiye'ye geldiğinde yapayalnız bir çocuktu. Çalıştı, dirsek çürüttü. Yarı aç, yarı tok okudu ve Türk ordusunun şerefli bir subayı olmayı başardı.
Tüm bu acılı, sancılı ve karanlık süreç içinde ona eşlik eden tek bir şey vardı. Özgürlüğe olan inancı ve içindeki bastırılamaz ateş. İki adam, Türkistan'ın yetiştirdiği iki büyük savaşçı hepimiz gibi onun da yolunu aydınlattı. Türkistan'ın doğu ucunda Osman Batur ve batı ucunda Mustafa Kemal Atatürk. Onlar yarın da yolumuzu aydınlatmayı sürdürecek. Anadolu'nun, Kerkük'ün, Kırım'ın, Azerbaycan'ın, Trakya'nın kan verdiği bu bayrağa şimdi de Teğmen Kürşat'ın kanı karıştı. Tıpkı Batı Trakyalı Turan gibi, Çanakkale'li Murat gibi, İstanbullu Burak gibi, Türkistanlı Kürşat da bu bayrağa kanını kattı. İçimiz kan ağlıyor. Bu kanın yerde kalmayacağını söylemeye gerek bile duymuyorum. Tüm dünya bilsin ki bizler dostlarımızı ve düşmanlarımızı unutmayacağız. Biz kahpe pusularla yere düşsek de ne al bayrağı ne gök bayrağı yere düşürmeyeceğiz. Üstten mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe bu ile düşman ayağı değmeyecek. Bu töre bozulmayacak. Silah arkadaşlarım, evlatlarım, kardeşlerim, hepinize başsağlığı ve sabır, Şehit Teğmen Kürşat Kınık'a rahmet diliyorum. Tanrı Türk ulusunu korusun. Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.